Var mı zor koşulları, yurt arıyor mu, bursa ihtiyacı var mı? Bu gibi konularda da yani bir dostluk, bir sevgi alışverişi kurarak bu konuları konuşmak istediler.
Görüşmeler esnasında öğrencilere yardımcı olabilmek için ekonomik sorunları bulunanlara burs ve yurt bulma konusunda yardım edileceği söylenmişti. Üniversite yönetimi ikna odalarında konuşmaların sadece türbanlı öğrencilere hukuki haklarının anlatılması şeklinde geçtiğini söylüyordu.
Gözyaşlarıyla birbirlerine sarıldılar. Yani nereden biliyorum? Tabii ben odada yoktum. <laughs> Kasetten izledim. Yani böyle çok hoş enstantaneler yaşandı.
Bir tek itham gelirse bant kayıtlarını yayınlatırım.
Kamuoyunda günlerce konuşulan, tartışılan ancak şu ana kadar hiçbir yerde yayınlanmayan ikna odalarındaki konuşma kasetlerini haberciler ele geçirdi.
Dışarıda açmak zor olursa bak yavrum, ayna var orada. Tuvale gider misin? Tamam, nasıl istiyorsan. Nerede? Nerede? Göstereyim ben sana.
Bir keresinde evet, bir öğrenci kapıyı açıp girip öğretim üyelerinden bir tanesinin yüzüne bir tokat atmak cüretinde bulundu.
Öğretim görevlileri tehdit edildiklerini söylüyorlardı.
Ölüm tehditleri bizim yabancısı olduğumuz bir tehdit türü değil. Bazıları ben başımı tuvalette açmak istiyorum dedi, çıktı. Öğretim üyeleriyle sarıldılar, öpüştüler. Böyle çok sıcak, tatlı bir atmosfer içerisinde. İkna odaları adı altında bir engizisyon imajı yaratmaya çalışanların tepkisi tamamıyla siyasi bir tepkidir.